Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iyi telaffuz edebilir miyim bilmiyorum. Subway Surfers oynayacağız. Hazırsanız videomuza başlayalım. Avatarlardan böyle sırayla gideceğim. İlk önce bu hırsız avatarından başlayalım. Subway Surfers'ı herkes biliyordur. Bilmeyenler için de anlatayım. Ama yani direkt çıkıyor. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bir tane çocuk gidiyor böyle trenleri falan sprey boyayla boyuyor. Sonra güvenlik geliyor. Ona işte kovalamaya başlıyor. Çocuk da kaçıyor. Çocuk da kaçıyor. İşte kaçıyoruz sonra. Sonra nasıl anlatsam size? Daha sonra gidiyor şey yapıyor. Sonra böyle gidiyor. Sonra çocuk bir yerde eğer buraları falan gerçek oyunda böyle takılırsan ölüyorsun arkadaşlar. Böyle para birimleri var. O para birimleriyle şey bile yapabiliyorsun. Sonra çok eğlenceli. Sonra bitirdiğimde bu evin gizemleri var. Ben size göstereceğim. Böyle en sonuna kadar gelip şey yaptığınızda çok güzel oldu. Şimdi sıra bunda. Gidelim hemen. Bu oyunu ben Roblox'ta bayağı araştırdım. Zor buldum. Evet, bekliyoruz. Bu arada Roblox'ta arkadaşlar benim böyle daha fazla içerik çekmemi istiyorsanız hemen kanalıma abone olup like atar mısınız? Ben de arkadaşlar ben de buradan çıkana kadar sen de abone olup 3 saniye 5 saniye içinde abone olup like atabilir misin? Hadi o zaman söyleyelim. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Atabildiysen yorumlara hemen yazar mısın? Ya sinirimi bozdun şoför. Allah'ım yarabbim yarabbim. Neyse. Şu avatarla bir türlü yaşamadım. Vah! Dın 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 dın. Aa, beni bırakmayın. Şoför geliyor. Arkadaşlar gelmemesi daha iyi bence. <laughs> Gelmemesi daha iyi çünkü biz size buradaki gizemleri gösterebilirim. Gösterebilirim yani. Arkamdan gelmedi mi? Evet, geldi. Ay, hemen şöyle gidelim. Tren.
Öldüm, geberdim. Sana şükrettim. Senin süren de doldu. Sıra bunda. Ben böyle bir avatar ilk defa görüyorum. Survivor Series'te. Kaç. Tut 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 tut. Bug'ını buldum. Neyse arkadaşlar. Şöyle hile yapsam olur mu? Hile yapmak daha güzelmiş. <laughs> Hiç hile yapmadan gidiyorsun, düşünsene. Yani atlayamıyorsun buradan. Harbi bug'ını buldum. Arkadaş ben sürekli buradan beleşe para toplasam. Şöyle. <laughs> Çok iyi olmaz mıydı? Evet. Benim isimler Bob. Efendim işte. Keşke bu oyunda para birimi olsaydı ya. Para topluyoruz da yani paralı kaç kaç para topladığımızın şeyi yok. Söylemiyor yani. Neyse gidelim hemen. Şoför ta orada. Ay, ya da geliyor peşimizden, çok korkutucu bence. Yanlış bir yerlere girmiş gibi hissediyorum şu an. Ben direkt böyle gideceğim arkadaşlar. Evet, zipe ulaştı. Oo, anlaşıldı ki bu avatar daha iyiymiş arkadaşlar. Uy. Sona kadar gel ve öl. Dururu, dururu. Sıra bunda. Oha, buraya girmiş bildiğin adam. Çüş. Ben çıkacağım. Allah'ım peşimden geliyor. <laughs> Neyse o zamana kadar kolayca gidebiliriz arkadaşlar. Hemen gidelim, şoför yok. Sinirim bozdu. Kolum koptu. Bin türlü parça ayrıldım resmen. Oha! <laughs> Çocuk bug'ını bulmuş. Aa, beni bırak. Sapık var. Sapık var. Sapık. Sapık var. İmdat, sapık var. Sapık. Sapık var. O sıra Max erkeğimdi. Dırırırırırı. Hop. Çok tuhafsın. Böyle zıplayarak gitsem daha iyi değil mi?
Oha. Bildiğin çocuk saatler ediyorum nedense. Ne? Buraya böyle salamın yaz bir şeyler yazsam olmaz mı? Ne çıktı? Çıkar. Ya hocam hile yapıyorlar. Sıra şunda. Ben şunu hiç görmedim, o yüzden bunu almak istiyorum. Dın dın. Ya da ben kız olacağım. Wow. Sinirimi de bozdu bu oyun ya. Bir türlü size gizemleri göstereceğim en sonunda gösteremiyorum dayı. Evet. Dayı başka birinin peşine gitsen olmuyor mu? Neyse arkadaşlar, çok güzel. Biz de rahatça gidebiliriz. Yani dönüşe gitmemize gerek yok. Arkadaşlar ben şuradan yukarı çıkıp bir şey yapacağım. Hile yapacağım. <laughs> Zıpla ve çekirge. Benim acaba şeyim nerede? Popom nerede benim? Dön. Gidiş çok güzel değil mi? Bak arkadaşlar, videonun burasına kadar geldiysen hala abone olup like atmasıysa gerçekten ayıp yapıyorsun. Arkadaki gelen kim lan? Bir an şey zannettim bir şey. Adı nerede? <sighs> Güvenlik zannettim. <laughs> Meğersem normal bir oyuncuymuş. Kime gidek arkadaşlar? Şöyle rastgele 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu ne be? Şuraya çizeyim bari. <laughs> Şu an çok pis hile kullanıyorum. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz evin içine gireceğiz. Bak şuradaki yıkık dökük ev var ya şuradaki. Oraya gideceğiz. Ya şu da çakal hile yapıyor benim gibi. Şimdi buradan çok dikkatli olmalıyız. Hala paranın derdindeyim.
Gitme zamanı. Köpek almak istemiyorum. Şunu alacağım. Aa, nasıl gideceğim? Bunu oraya. Ben şöyle gitmek istiyorum. Arkadaşlar, nasıl gideceğim? Neyse, ablamız bir yolunu bulur. Ben de buradan dönüp gideceğim mecbur yani. Ya orada da çıkış yok ya. Of. Oğlum, bu nasıl çalışıyor ya? Ya hay ben sizin yapacağım şey. Salım lazım bir şeyler yapmak çıkar. Neyse. Buraya gelip de biri bunu gördüğünde aa bu güzel mi diyecek ama ben yok. Kesin içinden geçiyor. Tahmin ettiğim gibi. Şu evin içinde bir şey var diyorlar ama olmadı arkadaşlar. Hayallerimiz suya düştü. Sizleri seviyorum. Bye bye. Ups. <laughs> Ya.